Bebeğim benim.
Merhaba.
Canım. Merhaba.
Geçmiş olsun. İyisin değil mi?
İyiyim. Hem de çok iyiyim.
Tebrikler Burcu.
Sağ ol. Geldiğiniz için teşekkür ederim.
Ver.
Yeğeninizle tanışın bakalım.
Oo. Aman. Aman, aman, aman. Nasılmış yeğenimiz?
Çok iyi amcası.
Aman dikkatli tut oğlum.
Anne zaten yarım ekmek kadar bir şey avucumun içinde kayboldu.
Baksana elleri ne kadar tatlı.
Vay, babanın adı Hazar, senin adın da Hazar. Bundan böyle sana Junior Hazar diyoruz ufaklık.
Yine geleceksin nasılsa, yapma böyle Barış.
Neden gidiyorum ki? Seninle kalmak istiyorum.
Babası da Barış'ı çok özlemiş. Değil mi Zaza?
Tabii. Hadi gidelim Barış.
Bisikleti unutmayın Zaza Bey.
Burada kalsın, gelince oynayacağım.
Bu çocuk milleti böyle tılsımlıdır işte. Bir bakarsın kanın kaynamış, bağlanıvermişsin. Sen bana benzeme kızım. Bir an evvel kendi çocuğunu kucağına almaya bak.
Vay, Grand Hazar Junior Hazar'ı görmeye gelmiş.
Bebeğin adı henüz kesinleşmedi. Burcu'nun Hazar dediğine bakmayın siz.
Burcu adını koymuş bile.
Ya Burcu öyle istiyor olabilir. Ben de babasıyım herhalde, değil mi?
Hazar sana söz hakkı düşecek gibi görünmüyor ama.
Allah Allah.
Adı ne olursa olsun yeğenim çok güzel. Harika bir bebek.
Doktor ne zaman isterseniz taburcu olabilirsiniz dedi.
Daha erken değil mi Burcu? Bebek ciddi sorunlar yaşadı. Burada gözetim altında olur.
Endişelenmeyin Berrin Hanım. Oğlum sağlıklı. Çocuk doktoru da geldi bugün. Ciğerleri sapasağlam. Evine gidebilir dedi.
Doktor öyle diyorsa...
Hem istersek bugün bile çıkabilirmişiz.
Ya.
Merhaba anne. Merhaba Burcu.
Ah bak, babası da gelmiş oğlumun.
Bak sana neler aldım. Nasılsın Burcu?
Sağ ol Hazar. Şimdi sütümüzü içtik, uyuyacağız.
Kucağıma alabilir miyim?
<sighs> Tabii Hazar. Şöyle ensesinden tut, başı geriye kaymasın. <laughs>
Sahiden bana benziyor değil mi anne?
O senin Hazar'cığım. Benzemez olur mu?